Görmek ve kadınların aslında e, erkeklere dair söylediği ya da serzenişlerinin bütünü, ben senin hayatında kendimi kıymetli bulmuyorum. İşte futbol maçından, annenden, ilişkilerinden, iş hayatından bana bir türlü sıra gelmiyor demeye çalışıyor, öyle değil mi? E, genel olarak da aslında bir şeye önem atfetmek, T D K sözlüğüne baktığımızda değer kavramına. Şimdi herkes evet, evet. Peki mesela ikinci soru, çocuklarınız kendine değer verildiğini düşünüyor mu?
Hayır.
<laughs>
Yok be. Ama erkek çocukla kız çocuk arasında fark var.
Tamam. Kendini değerli hissediyor mu? O yüzden çocuklarıma değer veriyorum, doğru, ama çocuğum kendini değerli hissediyor mu? Eğer cevap hayırsa orada iletişime dair bir takım sıkıntılar var demektir. Rollerimiz de devam ediyor. Bir de yan roller, yani aslında ana roller de hayatımıza ekleniyor. Anne ve baba olmak gibi. Şimdi çocuklarımıza değer veriyoruz ama yıllar geçtikten sonra biz e, çocuklarımızın bizim onlara değer verdiğimizin sonucunu şuradan anlayacağız. Anlattığımızda bir anlatın bakalım hikayenizi diyoruz ve herkes annesinden ve babasından bahsederek hikayeyi anlatmaya başlıyor. E, kabul edelim ki yıllar geçtikten sonra çocuklarımız da bize anlatmaya başlayacaklar ve asıl mesele şu, bizi nasıl anlatacaklar? Bitirerek kendimize değer elde etmeye çalışıyorsak bu bizim için sağlıklı bir değer değil. Yani ben kayınvalidemi egale ederek gelin olarak, eş olarak kendime bir değer alan açmaya çalışıyorsam bu sağlıklı bir şey değil. Ben görmedim hayatımda. Tamam, bunu anlayabiliyorum. Ama bu görmeyeceğim, değer nasıl bir şey bilmeyeceğim anlamına gelmiyor. O yüzden buraya geliyorsak aslında değerli olmak ne demek kafamızda cevaplar değil, daha çok sorular olsun isterim. Benim temel amacım sorularla gelenleri göndermektir. Çünkü cevapları kendimiz bulduğumuz e, soruları çok daha fazla hayatımıza geçirebiliyoruz.